Brawl Stars. Kadın karakterle sadece kadın karakterlere hasar verebilirim. Oho, yanımda kedi karakter. Kedi karakter erkek miydi abi? Şu arkadaşa oynayabilirim. Oy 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 oy. Çok kötü hasar alıyorum. Hadi Cat, hadi Cat. Yardım ediyorum. Çok güzel, çok güzel aldık. Cat elinde git. Aa, Kult'a karışamam. Kult sende kankam. Hayır, ikisi de erkek. Ay Cat gitme, yardım edemem. Cat hayır. Cat kaç. Abi ben bir şey yapmıyorum, yemin ederim ben bir şey yapmıyorum. Şeli'ye dokunabilirim. Hadi Şeli. Aldım, tamam, güzel. 13 yükümüz oldu. Bir dakika, bu oyun çok basit oldu. Cat'im miyavla bakayım. Göremiyorum. Abi ben bir şey yapamıyorum. <laughs> Abi çok komiksin. Abi diğer karakteri göremedim. Aa, o da erkek. O da erkek. Hadi Cat, hadi Cat. Evet. Abicim bak Cat bilerek oyunu, bak oyunu bilerek uzatıyorsun kankam. Ama ben öldüreceğim kendimi. Hadi vur. Vur bana. Hadi öldür şunu Cat lütfen. Yeter ya, yeter.